Merhaba sevgili hanımlar, Seda'nın Tığ Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok kibar bir model çıkarttım hanımlar. Modelimiz iki sırada tamamlanıyor. Üst çiçeklerinde krem ve bebe mavisi kullandım. Sizler isterseniz tek renk ile de yapabilirsiniz veya birkaç renkte kullanabilirsiniz. Baş kısmında üç tane tığ battısı atladıktan sonra modelime başladım. Orta kısımlarında altı tane tığ battısı atladım. Sizler ara mesafesini ne kadar isterseniz yapabilirsiniz. Daha önceden beş tane tığ battısını atlamıştım. Direkt modelime geçiyorum. Tığımın üstünü bir defa doluyorum. Sıradaki tığ battısından kapatıp önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç zincir, bir defa doladım. Yapmış olduğumuz küçük yuvanın içinden kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir aradan kapatıyorum. Arayı üç tane sık iğnesi yaparak iniyorum. bir, iki, üç. Dördüncüyü yuvamızın içinden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir modelimin tersini çeviriyorum. Buradaki yaptığımız küçük kipriğin içinden kapattım. Düzünü çeviriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir zincirimin arasından kapattım. altı tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yedinciyi yuvadan kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir modelimin tersini çeviriyorum. Yaptığım küçük kipriğin içinden kapattım. Düzünü çeviriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir aradan kapattım.
sekiz tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dokuzuncuyu aynı yuvadan kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Tersini çevirdim. Kipriğin içinden kapatıyorum. Düzünü çevirdim. bir, iki, üç, dört, beş, beş zincir aradan kapattım. on tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on birinciyi yuvadan kapattım. Son olarak on üç tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Tersini çevirdim. Son yaptığımız kipriğin içinden kapatıyorum. Düzünü çeviriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Buraya çiçek yapacağımız için yedi zincir çekiyorum hanımlar. Zincirimin içinden kapattım. on üç tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Tekrar aynı yuvanın içinden kapattım. Bir tane de dibindeki tığ battısına sık iğnesi yapıyorum.
bir, iki, üç zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. bir, iki, üç zincir, sıradakinden kapattım. bir, iki, üç zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. üç oldu. altı tane tığ battısı atlıyoruz. bir, iki, üç zincir, kapattım. dört, beş, altı. Burada bırakıyorum hanımlar. Üst kısmına geçelim. Bebe mavisi ipimi sabitliyorum. En son yaptığımız yedi zincirin içinden kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Tığımın üstüne iki defa doluyorum. Zincirimin içinden kapatıp önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. iki defa doladım. Aynı yerden kapatıp önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Bir doladım. bir, iki, iki defa doluyorum hanımlar. bir, iki, iki, iki olarak çıktım. Baştaki ile birlikte dört tane trabzan olduktan sonra beşinciyi dört zincir çekip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, iki defa doluyorum. Kapatıp önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. iki doladım.
Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. iki doladım. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. dört tane trabzan oldu. Beşinciyi dört tane zincir çekip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, iki doladım. Önce bir, iki, iki, iki çıktım. iki defa doladım. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. iki defa doladım. bir, iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir, aradan kapattım. Toplamda üç tane çiçek kanadı yapıyoruz. Dibine bir tane zincir çekip ipimizi keselim. Modelimiz gerçekten de çok güzel oldu hanımlar. Ütüsünde de sizi yormayacak bir model oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.